Evet arkadaşlar, bugün Mert'le ben buradayım. Bugün video çekiyoruz arkadaşlar. Size demiştim, kafa topu online oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Aynen. Ben de buradayım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu kanalın ilk yöneticisi artık Ömer Barış da bizim yanımızda. Birlikte bu kanalı sunacağız. İnşallah bu kanal 100.000 abonelere kadar çıkmayı hak eden bir kanal olur.
İnşallah. Şimdi arkadaşlar biz sezona giriyoruz. Her zamanki gibi 250'lik işte pardon 500'lük devam edeceğiz arkadaşlar.
Birinci maçı Barış, ikinci maçı ben yapacağım arkadaşlar. Ben çok tecrübeli değilim. Eskiden oynuyordum ama şimdi gene de tecrübemi konuşturacağımı düşünüyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Ben bu arada maçı da anlatayım. Merak etmeyin.
Arkadaşlar bir de işte kanalımıza abone olursunuz ve like'larımız artarsa sevinirim.
Ve şunu söyleyelim. 100 aboneye ulaşırsak 3 tane sürpriz seri geliyor arkadaşlar. Bir tanesini söyleyelim hemen. Ne Barış?
Arkadaşlar birinci videomuz işte birinci diyeceğimiz, ben size önceki videoda da dedim.
Battlefield Hardline.
Wolf'tan bir şey yapacağız.
Buradan bir klan savaşı açacağız.
Aynen.
Serimiz klan savaşları olacak.
Aynen klan.
İkinci serimiz Battlefield Hardline arkadaşlar. Üçüncü serimiz de GTA 5.
Nereden bu da Battlefield'ı geri zekalı. Arkadaşlar bir de şey yapacağız. Şöyle bir Wolf'tan da sizlere çar edebiliriz.
Hani çar edebiliriz. İsterseniz nakit de hediye edebiliriz ama çok büyük, büyük bir bütçe olmaz. 5000 joy para olarak bir nakit. İlk şu anda bu videodan sonra ilk abone olan kişiye 5000 joy para hediye göndereceğiz arkadaşlar. Garantisini verelim. Çarınızı yorumlara yazın arkadaşlar. Çarınızı ve şifrenizi.
Yo, yorumlara değil de Facebook'tan bize ulaşabilirsiniz. BeezGamer TR.
Aynen, Facebook adresimiz BeezGamer TR ama o değişti. Şu anda komik sözler olarak ikinci bir sayfamız var. Oradan yorum atabilirsiniz. İsterseniz de YouTube'un yorumlarını atabilirsiniz bu videonun altına. Bence bu videonun altına atın. Yakında Facebook sayfamız da açılacak. Çok iyi bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Ve maçı izleyelim. Bu arada Barış 5-3 önde gidiyor.
Evet. Bayağı da konuştuk. <laughs> Hop.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim videolarımız hafta içi 2-3 defa olacaktır.
Aynen.
Sizlere zaten videomuza şey yapabiliriz. Yani arkadaşlar sizlere bu arada intro da hediye edebiliriz.
Haftada 2-3 tane video gelecek. Aynen.
Introlarımızı kendimize hazırlıyoruz. Tabii ki de Mert arkadaşımız iyi bir şey yapabiliyor. Intro yapıyor.
Hatta önceki intro serimizden de bulabilirsiniz nasıl introlar yaptığımızı. Bize seçenekleri gönderirsiniz. Biz size ona göre ufak tefek elimizden gelen şekilde introları hediye olarak gönderebiliriz.
Arkadaşlar yendim gördüğünüz üzere.
Bu arada maç da bitti. Şimdi ikinci maça geçeceğiz arkadaşlar.
Ben oynayacağım.
Şöyle bir 2690.
Aynen.
Bir dahaki oyunumuza bakıyoruz. Sadece iki yerlik.
Şimdi arkadaşlar ben çok konuşamam. Çok tecrübeli birisi değilim bu oyunda. Ama olsun, gene de yapacağım. İnşallah kazanırım ve gözünüzü kara çıkartmam arkadaşlar. Barış, bu kanalla ilgili söyleyeceklerin var mı? Yani kanaldan ne gibi beklentiler buluyordur sence seyirciler?
Seriler bizim Facebook'taki arkadaşlar da oluyor yani. Onların abone olmasını ben de isterim de.
Hani arkadaşlar 100 aboneye gelelim, gerçekten sözlerimizi tutacağız. Hele yazın zaten o dediklerimizin bir tanesi Betty Fatal'la özellikle galiba. Minecraft da bu arada olacak, unuttuk onu da söylemeyi değil mi?
Aynen Minecraft.
Skywars, Bed Wars, Egg Wars ve Survivor Games olarak 4 çeşitli oynayacağız arkadaşlar Minecraft'ı. Bu arada 3-1 öne geçtim. Ve gücünü kullandı.
Görünmez olmuş.
Kafayı vurduk. Gol mü? Olmadı. Vuracak arkadaşlar ona. Vuracak. Arkadaşlar gol girecek. Oo, bum, gol. Ve zaten gücüm bize sarı kart gelmişti. Onu harcamış olduk. Güzel oldu. İyi oldu. Ve maalesef gol atıyoruz özel yeteneği kullanarak. Ama sorun değil. Gene de 4-2 öndeyiz. Aa, maalesef 4-3 oldu arkadaşlar. 4-3 oldu. 4-3 oldu arkadaşlar. 5-3 yaptım.
Evet.
Vuracak. Vurdu. Olsun, 5-4 arkadaşlar. Çok tecrübeli değilim dediğim gibi. Oo, golü 90'a tıkıyor. Arkadaşlar yakında vlogumuz da gelecek, hiç meraklanmayın.
Arkadaşlar bir de sizlere bunu demek istiyorum. Şu introlarımız oluyor. Önceki introlarımız da var arkadaşlar. Bunlardan acaba hangilerini intro sembolümüze koyabiliriz? Bunları size söylüyorum.
Aynen, bir de bize bir hediyede bulunmanızı istiyoruz sizden. Bir kapak fotoğrafı, güzel bir kapak fotoğrafı. Barış'la Mert adlı bir kapak fotoğrafı hazırlarsanız bizi seviniriz.
Önceki kanalımızı oyun taklası 303 abone mi ne vardı?
Aynen.
Şu anda.
Maalesef o tutmadığı için yeni bir kanal açtık. Bu kanal niyeyse biraz daha fazla tuttu kısa bir süre içerisinde. Bu arada maç bitti arkadaşlar. Maçı da yendim. Şimdi Barış arkadaşımız son maçı atıp videoyu sonlandıracağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi videomuz bitmek üzere. Çünkü arkadaşlar aradı da. Videomuz bitiyor. Bugünlük bu kadar. Belki akşama.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.